Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar sizlerle beraber bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, tamam. Tamam.
Köpek yok.
Şu evin, ay yutamadım. Neyse, şu evin kodunu vereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuzdur evi. Şu evin kodunu vereceğim. Bu arada benim evim görüyorsunuz. Benim evim. Bu evin kodunu kimden aldın diyorsanız Maya PKXD kanalından aldım. Onun premium event olduğu için benim de YouTube kanalım var. Lütfen bana bir kod ver. O da bu evin kodunu istedim ondan. Var mı? Admin'den ister misin dedim. O da sağ olsun verdi bana. Arkadaşlar ve bu ev nedir? Nasıl desem bu evin kodu tam olarak 100 kişilik. Kapak fotoğrafını da bundan yapacağım arkadaşlar. İsimleri göstermeyeceğim şöyle. Arkadaşlar kapak fotoğrafı tam böyle oldu. Çektim. Arkadaşlar kapak fotoğrafı böyle. Kapak fotoğrafını ben yapmıştım zaten. Bir daha yapmama gerek yok. Kapak fotoğrafını demin çektim siz video başlamadan. Aynısını şöyle çektim diye gösterecektim sadece. Ve bu şeyin birinci partini söylemeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birinci part 1. Not alın 1 M 2 D 22. Birinci part bu. Bir dakikada bir kod dağıtmayı düşünüyorum. Çünkü ben bu bu videodan bir sürü çektim. Ama şey oldu, videom silindi işte. Nasıl anlasam videom silindi normal. O yüzden ne diyeyim ya ben şimdi işte o yüzden videoya geriden başlamak zorunda kaldım. Sen dost etmeyi kabul etti. Sana bir midilli vereceğim. Reddetti be. Ne reddediyorsun? Demin sen bana donuk gibi bakıyordun. Donuk değil miydin sen? Tamam işte böyle.
Arkadaşlar vermiyor. Hadi ver. Arkadaşlar ben kendi sesimle... Aa, Ebru geldi. Ebru merhaba. Evet arkadaşlar Ebru da bu bende var. İstemiyorum. Evet var bende. Bak burada.
Kabul kabul.
Ama kabul etmeyeceğim. Hayır. Bilinebilir bir şey vermeni istiyorum. Yine Dalmaçyalı veririm ben. Olmaz ki. Arkadaşlar ben videolarda bazen ne çok be.
I love Western pink. Pink.
Sensin kız bokçuksuna gitti sen. Arkadaşlar. Ne oluyor be? Hı. Arkadaşlar birinci ikinci partide vereyim mi? İkinci parti vermedi ama video izleyin de çabuk vermeyeceğim tabii ki. Bir de sürpriz kutuları toplayacağım. Pizzacının oraya geliyoruz. Sonra şuradaki mezarlığa gidiyoruz. Açıksa direkt içindeki şuradaki sürpriz kutuyu alıyoruz.
Kötü çevirelim.
Ben aldığım için gözükmüyor. Kapalıysa da ben kapalı şöyle açayım işte açtım. İçindeki sürpriz kutuyu alıyoruz. Ay video başlangıcındaki aynı karakteri yapmış. Neyse. Aa, Ebru'ya niye demedim video oyunu diye. Demeyi unuttum. Neyse. Arkadaşlar bu ev için ikinci part 10 ya D. 10 ya D ikinci part. Arkadaşlar ikinci partta söylemiş oldum. Videonun sonunda bir part söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buz tilkisi olan var mı? Buz tilkisi hiç kimse bana vermiyor ve çok istiyorum ben. İnşallah sizde vardır. Yani pet takas edelim mi? Aa, bak burada.
Hangisini açacaksın? Ver.
Hayır istemiyorum.
Ya Elif, ama ne için boşuna geldin?
Ne?
Zaten aa, minnoş.
Ay yes arkadaşlar ejderha bilip bende var. Kandırıyorum ama neyse.
Peki. Diyeceğim.
Video ne diyeyim arkadaşlar? Hayır bir zamanın pet takas ettim. Ejderha bilim mi? Kara ejderha bu ama neyse.
Dost
Hayırsa direkt reddettim.
çok beğendim. Hayır ben.
Video oyunudur. Arkadaşlar video oynayacağım. Video oyuna. Arkadaşlar video oyunu olduğunu artık anladım. Aa. Yaman. Ekleyeyim de. Arkadaşlar şaşırdığıma bakmayın. Neyse Yaman'ın şu kostümüne bakar mısın? Bu kostüm daha gelmemişti değil mi arkadaşlar? Bir dakika ya. Hemen kostüme bakacağım. Bütün arkadaş isteklerini kabul ediyorum. Arkadaşlar bakıyorum yok ama. Yok.
Neyi arıyor? Neyi arıyor?
Şuna. Şu kostümler mumya kostümü. Daha gelmedi.
Elif kapat takısı. Sana bir şey vereceğim.
Bakayım. Bir daha at.
Dur.
Bir daha at.
Saniye. Sen bana atabilir misin? Benim doldu.
Hı, tamam.
N, T, B, B, S, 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 S.
Ben ne vereyim?
İstediğini ver. Bir şey. Ne.
Ne istiyorsun?
Bakayım mı? Ay pandayı da Ege istiyor.
Vermemi istemiyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Bu başka bir petim var mı?
Yok, bunlar var sadece. Şunlardan mı istiyorsun?
Bakayım. Neydi?
İstiyor musun dördünden?
Evet.
İstediğin var mı? Hangisi istiyorsun? Bu dördünden ya da bu üçünden ya da bu dördü yok. Da şu dördünden ve şu bundan ve bundan ve bundan istediğin var mı?
Ben dördüncüden bir şey istiyorum. Bu uçabiliyor şey.
Bundan mı? Ne?
Bu uçabiliyor mu?
Yok. Hayır, şöyle göstereyim mi?
Göster.
Şöyle. Serçeyi alıyoruz. Bak arkama serçeye bakıyor musun? Ya da bana bak aslında.
Evet bakıyorum.
Bana bak, benim tabletime bak. Şöyle.
He, kucağına alınca ne oluyor?
Kucağıma, hayır kucağıma almıyorum ben. Parmağımı konduruyorum.
He. Bir gelsene bir gel.
Ama 5. seviye olduğunda uçuyor yani.
Beşinci seviye.
Evet, 5. seviye olduğunda uçuyor.
Bir saniye ben sana bir diyor, iki diyor, bir diyor.
<coughs> Ay boğazım tıkanıyordu.
Şunu verir misin? O değil mi?
Neyi?
Şu üçüncü şeye bassana.
Bu mu?
Üçüncü. O kebek şeylere. Dördüncüye bas. Bir sıra sıra gitsene.
Bu.
Hadi geç.
Bu.
Buna bak. Bir onu alsana. Bir reddet. Bir al, onu da göstersene.
Tamam arkadaşlar, bunu da göstermem istiyor. Ah. Aa, bir dakika. Reddettim. Çünkü üçüncü parti söylemedim.
Ya.
Üçüncü part.
Arkadaşlar hadi abone olunca bana onu göstersin.
Evet.
Lütfen arkadaşlar. 1, 2,
2, 3. Boom! Ve abone oldun. Ve like da attın. Üçüncü part. Söylüyorum. Üçüncü part 12. Bir dakika. Hepsini birleştireceğiz. Üçüncü part 12. Bir dakika.
Teşekkürler arkadaşlar.
12 Elif Kod. Bunu yazıyorsunuz ve çıkıyor abone olmayı, like atmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açtıysanız
Like atmayı. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
evet, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben pet almaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar görüşürüz.
Aa, şurada bir şey diyeceğim. Şunu neyse.